Kanka, bardaki Haluk'la senin meseleyi konuşuyorum bu akşam. Senin de mutlaka orada olman lazım. Ya neden daha önce aklıma gelmedi ki bu benim? Bir haftadır boşuna sürünüyorsun.
Cem saçmalama ya. Ne anlarım ben barmetlikten? Hayatımda biradan başka içki mi gördüm?
Bir şey olmaz. Herkes bira içiyor zaten. Fıçıdan dolduracaksın ne var?
Sakar bu ya. Kırar bütün bardakları.
Çok doğru. Beceremem ben abi.
Tolga, söylesene şuna, böyle daha çok dikkat çekiyor.
Neler söyledim abi. Okulda tanımayan kalmadı. Herkes dalga geçiyor abi. Yok Zoriye, yok Batman ve Yeşim. Ama anlatamıyorsun ki.
Oğlum ama bu sefer de kampüsteki sapık diye gazetelere çıkacak. <laughs>
Boş ver, en azından tanınmaz.
Ajan Hanım, yeni istihbarat var mı? Demedik mi sana kızım kıyafetin düzeye aykırı diye? Ne dolanıyorsun sen hala böyle ortalarda? Maskeli balo da değiliz. Üniversite burası, üniversite.
Ya tamam Kemal abi, ben çıkartacağım ya.
Bir daha böyle görürsem kapının önüne koyarım ona göre. Her işiniz acayip ya.
Bravo Kema, bastır.
Bravo Kemal abi.
Bir dakika, bir dakika, duralım burada. Işıkları yakalım. Arzu, senin oynadığın ne biçim bir maymun öyle? Ayıya benziyor.
Öğle teneffüsünde prova yaparsak olacağı bu. Aç karnı olmuyor hocam. Aç bir ayıyım ben. Oynayamıyorum tabii.
Aman ne espri. Lütfen Arzu kendini hemen toparla. Sıkışık olduğumuzu biliyorsun. Akşam çalışamıyoruz. Salonlar dolu gene. Zeynep kusura bakma, seni de ikide bir de durduruyorum ama.
Daha iyi, bana da pratik oluyor.
Bize yardım etmen büyük incelik.
Siz de karşılığında bizim bara gelirsiniz. Ödeşiriz. Müşteriye ihtiyacımız var. Hatta madem akşam boşsunuz, biz bu akşam çalıyoruz.
Yanımda birini de getirebilir miyim?
Ne kadar çok getirirseniz bizim için o kadar iyi.
Hocam, aslında akşam Dekan Bey'e de bir sorsanız, biliyorsunuz veterinerliğin de bir salonu var.
Şşt, döverim bak seni.
Yeni bir aşk mı başlıyor yoksa?
Aman ne aşkı. Benden geçti artık.
Aa, olur mu hocam?
Tamam tamam, hadi devam edelim.
Hadi kanka, akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, sınav tarihleri açıklanmış. Yeşim Koç sınav tarihleri.
İnanmıyorum, Helmint'le cerrahiyi aynı güne koymuşlar. Nasıl yetişeceğiz ya? Yok yok, kesin birkaç tanesini bırakmak zorundayım. Hayır.
Gelecek hafta başlıyor hepsi.
Kızım siz daha birinci sınıfsınız. Çalışmaya haftaya başlasanız da olur. Asıl ben ne yapacağım ya? Abi halde de işe başlamak lazım artık. Müşteriler kaçacak abi, ne yapacağız biz Oğuz?
Yok abi ben yokum. Ders çalışacağım. Alttakileri temizlemem lazım bu sene. Selçuk zaten artık bir inek. Direkt sebzeleri yer. Tutamayız hale götürürsek.
Tolga sen de çalışma bence. Sınavlar bitsin öyle başlarsınız. Şu barajları ver bari bu sene.
Ne yapayım abi ya? Para lazım ya.
Anatomiyi ne yapacağız ya? O Latinceler bana hala Çince gibi geliyor.
Benim de bir sürü eksik notum var. Kitaba çalışsak yeter mi acaba?
Ne haber Derya?
Selam. Cem daha gelmedi mi?
Haluk'un yanında. Dur seni götüreyim.
Rezil olacağım ya.
Bir şey olmaz.
Ya hani o ilk gün beraber geldiğimiz kız.
Hani şu rasta saç.
Evet o.
Deneyim var mı peki?
Tabii kaç aydır süpermarkette çalışıyor. Hem zaten çok akıllı kız. 2 günde öğrenir her şeyi.
Tamam abicim. Sen yapar diyorsan bu gece deneyelim bakalım bir.
Hah geldi işte.
Merhaba.
Korktun mu aptal parazit? Resim o resim, korkma. Yine anahtarını unuttun değil mi? Merhaba Yeşim. Tolga yok mu?
Daha gelmedi.
Bekleyebilir miyim? Öğlen beni bir iş için aramıştı da onu konuşacaktık. Tutar mısın?
Derya, ilk önce vişne, vişneden sonra şeftali kullanıyoruz. Altta farklı bir renk olmasını istiyorsan şeftali kullanıyorsun. Şeftali yüzdürmek için...
Pardon ya, çok özür dilerim. Kanka ben seni sonra arayayım mı?
Ya bir şey sorup kapatacağım. Bana Ilgın'ın vardiyasını öğrenebilir misin?
Tamam, akşam sorarım.
Bak sakın benim sorduğumu söyleme.
Tamam hadi görüşürüz. Nerede kalmıştık?
Şeftali yüzdürmek için...
Ya ben bir çay yapacağım, içer misin?
Sen otur, ben yaparım.
Ben bundan içeceğim. Sana da vereyim mi?
Yok, ben normal içeceğim, sağ ol.
Ne haber hayatım?
Selam. Bak, ilk işini aldım bile. Bunları en kısa zamanda çevireceksin. Sayfa başına 4 milyon alacaksın. Sen bunu 2 günde yaparsın.
Selçuk. Selçuk. Abi. Abi ne oldu ya?
Yapma ya.
Abi ne oluyor ya?
Ya gerisini sen halledersin artık. Zaten broşür kozmetikle ilgili olduğu için çoğunluğu laboratuvar deneylerini falan anlatıyormuş. Veteriner olduğunu duyunca çok sevindiler.
Ya yetiştirebilir miyim dersin?
Ya yetişmezse bir kısmını bana getirirsin. Ben de elimden geldiğince yardımcı olurum.
Çok geç kaldım. Semih aç oldu. Hay Allah. Yemek sözüm vardı da.
Seni bırakmamı ister misin?
Bekle hayatım, ben de geleyim. Alacaklarım var. Bütün gece çalışacağım da kola falan lazım. Arzu'yu bırakıp alışveriş yaparız.
Ya beni bırakmanıza hiç gerek yok. Buluşacağımız yer çok yakın zaten.
Arzu, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Beni çok mahcup ettin.
Sıkma canını. Parasız kalmana da ben sebep oldum sonuçta. Bay bay.
Merhaba.
Merhaba.
Bizim dekana bak, ne arıyor burada ya?
Ben çağırdım. Dilara'nın arkadaşı.
Teşekkür ederim.
Kızım deli misin? Çalışmamız yasaktır bizim. İçkili yer falan. Kesin bela açılır başımıza.
Cem saçmalama Allah aşkına. Lise müdürü değil ki o, dekan. Seni mi takacak? Ona ne?
Güzel yermiş değil mi?
Hadi Cem başlayalım artık.
Tamam.
<laughs> Uzun zamandır böyle bir şey görmemiştim. Ne hoş yermiş burası. Müzik de harika. Ya müzikle bir şey yapılırdı ama... Neydi o?
Bilmem.
Hani şuradakiler yapıyor.
Dur, içkilerimizi söylemedik daha.
Sana sarılmak için daha fazla bekleyemem.
Abi yok işte. Çalışamıyorum. Okuduğum hiçbir şey aklıma girmiyor. Bazen bakıyorum 10 sayfa okumuşum ama ne okuduğumu hatırlamıyorum.
Çok normal abi. Hiç çıkmıyorsun ki evden. Kapatın kendini o odaya. Hadi abi hadi gel. Gel. En iyisi biz beraber çıkalım.
Yok abi. Benim ders çalışmam lazım.
Ya ne inatçı çıktı bu hatun da ya.
Güzel. Ay. Özür dilerim, pardon.
Allah Allah.
Sen aramasaydın ben artık aramayacaktım.
Oyun çıkarmaya çalışıyoruz. Çok yoğunum bu aralar.
Geçen yemekte şu boşanma çocuk işleri filan kafanı karıştırdı herhalde.
E tabi. O kadar yaşlı olabileceğini hiç düşünemedim.
Kim? Ben mi yaşlıyım? Gel buraya. Pişman edeceğim seni. Gençliğine doyamadan kollarımda can vereceksin yorgunluktan. <laughs>
Hani görüşmeyecektiniz, bana öyle demiştin. Hani çok dürüsttün sen bana karşı. Ya inanamıyorum, alay eder gibi kızı eve çağırmış.
Eve ben çağırmadım. Kendi geldi. Hem sen de görmüş oldun. Tavırları gayet arkadaşçaydı. Kız yardım etmeye çalışıyor. Ne var bunda ya?
2 dakikada bir sürü oyun oynadı burada ya, fark etmedin mi? Bir de kızı bırakmaya kalkıyorsun.
O tercümeyi getirmek için buralara kadar gelmiş. Teklif etmesem ayıp olurdu.
O da sana aynen böyle hissettirmeye uğraşıyor işte.
Yeşim, paranoyaklık ediyorsun.
Tabii sen yıllardır Arzu gibi bir yalancıya alıştığın için normal tepkiler sana paranoyaklıkmış gibi geliyor.
Sen gene gönder fotoğrafçıları Cemil. İşler iyice Arap saçına döndü partide. Tamam, tamam. Ben İdil'i idare ederim. Başka çare yok. Çekin kızın fotoğraflarını verin basına. Tamam, bay bay. İdil!
Eyvah. Bir kriz daha geliyor. Hah, iyi ki geldin abi. Selçuk çalışır gezer adında bir hastalığa tutuldu galiba. Aha, bir hasta daha geldi. Hemşerim, doktor hasta. Bugün kimseyi kabul etmiyor. Depresyon geçiriyor.
Yine ılgın mı?
Evet. Sendeki de yine Yeşim meselesi sanırsam.
Çok kötü kavga ettik.
Dur abicim dur. Hemen başlama. Önce şu Selçuk'a bir bak. Sırayla. O büyük. Depresyon büyük, su küçük. Şişt. Ben sana su vereyim, sen Şineko ile ilgilen. Çok kötü abi adam.
Süperdiniz oğlum bu gece. Ne kalabalıktı ama. Kanka bir sürü bahşiş topladım.
Hakikaten niye bu kadar kalabalıktı bu gece?
Aman bu da bayan alçak gönüllü. Beğenmiş millet kızım bizi işte. Arkadaşlarını getirmişler.
Ah pardon.
Süperiz biz, kabul et bunu artık.
Sizi tebrik etmeye geldim. Ne zamandır böyle müşteri olmamıştı.
Senin müşteriler müzikten anlıyor tabii abi.
Harika çaldınız. Çok iyi vakit geçirdik. Davetin için sağ ol. Tebrikler.
Sizi mutlaka okulun kış festivaline bekliyorum. Bu sene nefis bir festival olacak. Konuştuk. Dilara Hanım'ın öğrencileri de bize nefis bir oyun oynayacak.
Ne dersin Zeynep?
Neden olmasın? Perşembe olmadığı sürece sorun yok.
Bence asıl cuma ve cumartesi olmasın. Artık o geceler çalacağınıza göre.
İnanmıyorum ya. Duydun mu ortak?
Anladın mı? Boş boş bakma. Tekrar edeceksin şimdi. Evet.
Yapamam abi. Hem de o kadar kişinin arasında. Çiğ çiğ yer beni ya.
Garanti ediyorum oğlum bak. Tereyağından kıl çeker gibi alacaksın kızı. Ya şuna bir şey söyle abi ya. Sen de aptal aptal bakma.
Anladı o anladı. Kafası karışık yalnız. Bir anlat abi bakayım şimdi ne yapacaksın?
Ne yapacaktım? Heh. Sabah kalkacağım.
Geç geç geç. O kadar geriden başlamana gerek yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Nedir lan bu güzel kızlardan çektiğimiz?
Darısı başıma be abi. Öyle deme. Aşk tanrısının gücüne gider. Ah be. Benim de sevdiğim bir kız olacaktı da ben de bunu olacaktım aslan gibi. Ne güzel olurdu ya.
Yıldırım'ı terk ettim. Bir süre ev buluncaya kadar sizinle kalacağım. Tolga nerede?
O da beni terk etti.
Ne?
Ne gece ama. Çekil parazit, yer aç.